Bugün sizleri 13. yüzyıla, yani Orta Çağ'ın en tuhaf olaylarından birine götürüyorum. Hikayemizin başrolünde kim var? Papa 4. Gregory. Ve en büyük düşmanı kim? Haçlılar mı? Moğollar mı? Hayır. Kediler. Papa 4. Gregory bir gün oturmuş düşünüyor. Kim bu kara pelerinli, gece vakti sinsice dolaşan yaratıklar? Ve ardından kararını veriyor. Bunlar şeytanın ajanları. Papa diyor ki, bunlar büyücülerin ve sapkınların dostu, yok edilmeleri lazım. Ve böylece Avrupa'da kara kedilere savaş açılıyor. Kedileri azaltınca ne oldu dersiniz? Tabii ki doğal düşmanları ortadan kalkınca Avrupa fare istilasına uğradı. Bir anda her yer fare doldu. Ve sonra, bam! Kara veba! Avrupa nüfusunun neredeyse yarısı yok oldu. Yani, Papa kedilere savaş açtı ama asıl zaferi fareler kazandı. Yüzyıllar geçti ve kara kediler hala uğursuzluk getirdiğine inanılan zavallı canlılar. Oysa tek istedikleri biraz sevgi, biraz mama, biraz da sahiplerinin klavyelerine oturmak. Yani dostlar, eğer bir kara kedi görürseniz kaçmayın, aksine onu sevin. Çünkü tarih bize gösterdi ki, düşman kediler değil, farelerdir. Orta Çağ'dan ilginç bir hikaye daha. Beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ve unutmayın, bir gün bir kedi sizi izliyorsa, belki de sizi değil, fareleri kolluyordur.